Merhaba, Türkiye Turu videolarımın 3. bölümüyle yine birlikteyiz. Geçen bölümde, ikinci bölümde hatırlarsanız Esendere Gümrük Kapısı'nda kalmıştık. Oradan seyahatimize tekrar devam ediyoruz. Bu bölümü sadece Hakkari'ye ayırdım. Hakkari'ye ayırma sebeplerinden birisi Hakkari'nin çok bilinen, görülen bir şehir olmaması. Bu vesileyle de herkese bir göstermek istedim. Türkiye'nin en ufak şehirlerinden birisi ve kenarda olduğu için bilinme oranı Türkiye'nin çok düşük. Burası Van Hakkari yolunun Bağışlı kısmından sonraki bölümü. Yaklaşık 40 kilometre Bağışlı ile Hakkari arası 40 kilometre. Gördüğünüz gibi yol bu şekilde. Sarp Yalçın dağların arasında kıvrıla kıvrıla gidiyor. Nüfus az olduğu için yollarda gelip giden araçlar da çok az. Yol boyunca yerleşim yeri de yok. Tamamen dağların içinde bu şekilde gidiyorsunuz. Solda gördüğünüz nehir ara sıra Çatak suyu, çayı. Üzümlü'de aşağı dere kısmı da Sarıoğlan Deresi ile birleşiyor. Zap suyu adını alıyor. Şimdi sizlere Hakkari'de kısa bir şehir turu atacağım. Kısa dediğim, bakmayın neredeyse Hakkari'nin şehir merkezinin tamamına yakını görmüş olacaksınız.
Hakkari ülkemizde en az ilçesi olan şehirlerimizden birisi. Bildiğiniz gibi en az ilçesi olan şehrimiz Bayburt, 3 ilçesi var. Bartın'ın 4, Iğdır'ın 4, Kilis'in 4 ilçesi var. Hakkari'nin 5 ilçesiye sahip bir şehrimiz. Çukurca, Derecik, Merkez, Şemdinli, Yüksekova. Şu anda Merkez ilçesini görmektesiniz. Hakkari'yle ilgili de ilginç bir istatistik var. Bildiğiniz gibi Türkiye'de erkek bayan nüfus oranı yaklaşık olarak eşit. %50.1, 49.99 ama erkek nüfusun en yüksek olduğu şehrimiz Tunceli, ikinci olarak da Hakkari. Türkiye'deki erkek nüfusun yani oran olarak en yüksek olduğu ikinci şehrimiz. Şehire yani merkeze giriş çıkış tek bir yerden, Debin Köprüsü üzerinden Hakkari'nin bir tek giriş çıkışı var. Başka bir şehre, başka bir yere gitmek isterseniz başka bir giriş çıkışı yok. Burası Hakkari'nin tek girişi ve tek çıkışı. Buradan sağda gittiğiniz takdirde hükümet konağı, valilik var. Düz gittiğinizde de videonun bittiği yerde az ileride de Hakkari Devlet Hastanesi var. Hemen hemen şehrin büyük bir kısmını ya da Hakkari merkezini, ilçesini ya da Hakkari merkezin bu videoda tamamına yakınını görmüş olacaksınız. Yani Hakkari bu kadar.
Yollar da çok toz olduğu için devamlı yolları ıslatıyorlar. Yağmur falan yağmışı değil. Burası yollar ıslatılmış. Toza karşı. İşte arkadaşlar Hakkari bu kadar. Az ileride solda devlet hastanesi var. Bitiyor. Burası da temin bahsettiğim hükümet konağı ya da valilik. Arkasında birkaç sokak var. Aşağı doğru bu şekilde aşağı doğru Hakkari uzanıyor.
Şu anda Üzümlü yakındayım. Hakkari Çukurca arası Üzümlü burası. Şu görmüş olduğunuz nehir Zap suyu. Şimdi Zap suyundan karşıya geçeceğim. Asma köprüden. Benim için de bir değişiklik olacak. İlk defa böyle bir asma köprüden geçmiş oluyorum. Köprüyü sallanıyor. Çelik halatlar üzerine yapmışlar. Bildiğiniz çelik halatlar. Bazı tahtalar artık çürümeye başlamış ama herhalde bakımı yapan vardır bunu değiştiren. Şu anda Zap suyunu görmektesiniz. Hakkari'den Çukurca istikametine akmakta. Burada eskiyen bir tahta çukur. Köprü artık akım istiyor, aşınmış. Tabii kim yapmışsa, kim yaptırmışsa bu köprüyü. Şu anda Zap suyundan karşıya geçtim. Sizle birlikte ben de beraber geçmiş oldunuz. Motorum karşıda tabii gözüküyor mu bilemiyorum ama Zap suyunun karşısında. Dağlar ne kadar yalçın, dik.
Şimdi tekrar motorumun olduğu yere Zap suyundan bir defa daha geçmiş olacağım. Köprü bildiğiniz esniyor. Çünkü çelik halat üzerine olduğu için siz hareket ettikçe köprü sallanıyor. Ne çetin coğrafyalar. Vay be. Ne kadar ıssız vahşi doğa. Vay be. Motoruma gelmiş olduk. Vefakar motorum benim. Cefakar motorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.